Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bir hisse güncelleme videosu yapmak istedim. Bu videoda biraz daha detaylarına inip bir hikayeden bahsedeceğim. Genel anlamda zaten bu şirketi takip eden bütün yatırımcılar bu hikayeyi biliyor. Ama süreç artık yaklaşmaya başladı ve bununla ilgili de teknik analiz tarafında muhteşem bir kanal kırılımı gerçekleşti. Bundan sonrası için hikaye oluşmaya başlayabilir. Şimdi sizlerle bu bahsettiğim hisseye geçmeden önce biliyorsunuz burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sizler de yatırım kararı almadan önce mutlaka gerekli araştırmalarınızı yapın. Hemen hızlıca videomuza geçelim. Trabzon Liman İşletmelerini konuşacağız. Daha önce zaten bunun videosunu paylaşıp Trabzon Liman İşletmeleri ile ilgili bir video sizlerle paylaşmıştım. Onunla ilgili de şu an teknik tarafındaki getirilerimizin hepsi gelmiş durumda. Ama genel olarak Trabzon Liman'ın bu internet sitesine girip siz de buradan hakkımızda tarafından genel anlamda Trabzon Liman'la ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben bu tarafı çok fazla uzatmayacağım. Şimdi dostlar, Trabzon Limanı neden önemli? Bakın Zenge, Zengezur diye bir biliyorsunuz Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'ndan sonra bir koridordan bahsediliyordu. Bu koridorun önemini mutlaka televizyonda vesaire gördünüz. Ama baktığımızda Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye ile Azerbaycan arasından doğrudan demiryolu ve karayolu ulaşımı sağlayacak Zengezur koridorunun Türkiye tarafında bulunan iki yüz yirmi dört kilometrelik hattın yapım çalışmalarına iki bin yirmi dört yılının ilk aylarında başlanılacağını söylemiş. Ayrıca Türkiye'den başlayıp Gürcistan, Azerbaycan ve Orta Asya üzerinden Kafkaslar bölgesine geçecek Çin'e kadar ulaşan ticaret yolu Orta Koridor'un güçlenmesi için çalışmaları süren Zengezur Koridoru ile ilgili bilgi veren Bakan Uraloğlu, Zengezur Koridoru için Azerbaycan ile çok yoğun çalıştıklarını belirterek şunlara ekledi diye de devam etmiş. Bakın şu anda bu koridorla ilgili Azerbaycan tarafından çalışmalar devam ediyor. Bir Türk firma üstleniminde hem karayolu hem demiryolu Nahçıvan tarafında bir altyapı var. Onun elden geçirilmesi gerekiyor. Türkiye tarafına baktığımız zaman bizim Dilucu, Iğdır, Kars'a giden iki yüz yirmi dört kilometrelik bir hattımız var. Bunun ihalesi yapıldı. Muhtemelen önümüzdeki yılın ilk aylarının orada da yapım çalışmaları başlayacağını planlamışlar ve İran'ın alternatif ülke olacağından bahsetmişler. Şimdi burada Trabzon Limanı'nın önemi ne? Bakın zaten haritada aslında bizlere görsel olarak paylaşıyor. Yani Trabzon Limanı'nın önemi şurada karşımıza çıkıyor. Hemen bu görselin de olduğu bir fotoğraf karesi vardı. Onu bulmaya çalışayım sizlere. Şurada evet, bakın gördüğünüz gibi Trabzon Limanı'nın önemi burada. Muhteşem bir, yani bu civarlarda deniz yolu olarak bakacağımız sadece Trabzon Liman var ve Trabzon Liman tarafından Rusya, işte Odessa, Ukrayna, Romanya, Van, Bulgaristan, yani burada deniz yolunda Trabzon Limanı'nın muhteşem bir önemi karşımıza çıkıyor.
Burası çok önemli. Burayı hiçbir zaman atlamamak gerekiyor. Zaten Trabzon Liman İşletmeleri Genel Müdürü Muzaffer Ermiş daha önce iki bin yirmi bir yılında bir önemli rol üstleneceklerinden bahsetmişti. E hocam iki bin yirmi bir yılından bu yana geldik şimdi iki bin yirmi üç yılına. E baktığında teknik analiz tarafında da zaten, e, gerekli yükselme gerçekleşmiş ama şöyle bir durum söz konusu. Biz kanal kırılımını yeni yaptık ve hikaye yeni yeni şekillenmeye başladı. iki bin yirmi bir yılında baktığımızda şurada şirket hani hisse yirmi altı liralardan şu anda yüz on liralara dört katı bir kazanç getirdi ama bundan sonrası için de yine bir potansiyel söz konusu. Çünkü baktığımızda kanal kırılımı güzel bir şekilde geldi. Bir bayrak görüntüsü kırıldı. Yukarıya doğru da bir hedef oluşturdu. Şimdi bunlara geçmeden önce bu Zengezur koridorunu iyice araştırmanız gerekiyor. Çünkü muhteşem bir koridor bu. Orta Asya tarafından muhteşem bir ticaret tarafında. Hani o taraflardaki, e, yatırımların karşılığının alınabileceği muhteşem bir koridor. Şimdi tüm bunlara geçtikten sonra ben videoyu da çok uzatmak istemiyorum aslında. Bir an önce teknik tarafına geçeyim. Ama önce bir takas tarafına bakalım. Takasa baktığımızda aslında hafiften toplu bir takas görüyoruz. Deniz tarafında yirmi üç seksen sekizlik bir pozisyon, iki nokta dört milyonluk bir lot. İş tarafında ise bir nokta yedi milyonluk bir lot. Yani genel anlamda diğer tarafında ise üç nokta dokuz milyon. Aslında iki kurum tarafından güzel toplu bir lot, hafif toplu sayılabilecek bir lot görebiliyoruz. Şimdi bunun haricinde geldiğimizde bizler burada Trabzon Limanı'nın teknik görüntüsüne haftalık grafikte açıyorum. Daha sonra yakın zaman dilimine doğru ineceğim. Daha önceki videoda aslında biliyorsunuz şurada Trabzon Limanı videosunda bizler bunun videosunu çekmiştik. Trabzon Limanı'na ilgili sizlere bulgu ver, burada bilgi vermiştim. Şurada bir ay önceki videoda daha detaylı bilgi için burayı izleyebilirsiniz. Onun haricinde o videoda demiştik ki burada üst kanal direncine fiyatın gelmesi gerekiyor. Yani yüz beş liralara kadar bir hedef var. Oralara gelirse güzel kazançlar elde ettirir dediğimizde bizim fiyat seviyemiz yanlış hatırlamıyorsam yetmiş liralardaydı ve yukarıya doğru muazzam bir şekilde yükselişini verdi. Şimdi teknik görünümde hacimli bir kırılım mevcut. Üst kanal direncine geçmiş durumdayız. Şu an bunun yakın zaman diliminde incelersek eğer, bakın günlük grafiğe kadar düşüyorum, şimdi haftalıktan günlüğe düşelim. Hacimli kırılımı siz de net bir şekilde görüyorsunuz. Hacim tarafında da muazzam bir artış var. Şimdi osilatörlerimiz baktığımızda birazcık artık doyum noktasına ulaşmış. Yani buradan geriye doğru bir geri çekilme gerçekleşebilir. Bu geri çekilme nereye kadar olur? Bu geri çekilme ilk etapta baktığımda şurada yüz liralara kadar, yüz T L'ye kadar geri çekilme normal karşılanabilir. yüz T L'den olacak geri çekilmenin üzerinde kaldığı sürece osilatörlerde de bir miktar gevşeme olduktan sonra yeniden kendini yukarıya atmak isteyecektir. Hacim tarafı şu anda muazzam ve baktığımızda muhteşem bir hacimli kanal kırılımı geldi. Zaten bugün de baktığımızda tavan kapanışı geldi. Şimdi buradan yukarıya doğru sen yüz liralardan bunu maliyetleyebilirsen eğer artık yukarıya doğru yüz yetmiş altı liralık bir hedef ilk etapta söz konusu. Buraya kadar gelecek bir etapta yüzde yetmiş beşlik bir getiri potansiyeliyle şirkette pozisyon alınabilir. Kap tarafına bir bakalım. Yakın zamanda kap tarafında bir haber var mı? Hemen onu da inceleyelim. Bu tarafı da atlamamış olalım.
Onun haricinde dediğim gibi bu koridor çok önemli ve bu koridorun oluşumu yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Üst düzey dönüşüklüğü gerçekleşmiş. Bununla ilgili bir kapatılmış. Şirketin yıllık bazda da kap haberlerini buradan inceleyebilirsiniz. Şimdi Fintables tarafına geçelim. Bir de burayı değerlendirelim. Bakın baktığımızda Trabzon Limanı'nın bugün tavan kapattığını ve yüz on liralık fiyattan kapattığını görüyoruz. Çeyreklik karlarda bir düşüş olsa da şimdi baktığımızda geçtiğimiz yıla kıyaslarsak eğer seksen dokuz milyonluk bir kar varmış. Şu anda seksen bir milyon. Geçtiğimiz yıl oranla çeyrek net karda bir miktar azalma söz konusu. Öz kaynaklarımız e, borçlardan kısa vadeli yükümlülükten çıktıktan sonra dört yüz altmış bir milyonluk bir öz kaynağımız söz konusu. Şirketin baktığımızda satışları, brüt karı, esas faaliyet karı ve FAVÖK'ün güzel oranda arttığını görebiliyoruz. Şirket bilgilerine geçtiğimizde aslında bakın burada dikkat edilmesi gereken konu şu. Sermaye diğer tarafındaki dokuz milyonluk bir lot görüyoruz dolaşımda. yüzde kırk ikisi halka açık olmasına rağmen sermayesi yirmi bir milyon olan bir şirketten bahsediyoruz. Ve bu yirmi bir milyonluk sermayeye karşılık piyasada dokuz milyon diyelim, dokuz milyona yakın bir lot kesiyor. Yani hissenin toplu takaslarda yukarıya gitmesi aslında çok zor bir rakam değil. Baktığımızda düzenli temettü ödeyen iki bin on sekiz yılından beri düzenli temettü ödeyen iki bin yirmi üç yılında temettü tarafını şu an için es geçtiğini görebiliyoruz. Şimdi bunun haricinde rakip firma analizlerine ulaştırma sektöründe eğer kıyaslayacak olursak burada Trabzon Limanı sektör içinde ilk beşte görebiliyoruz. on sıfır yedi F K, beş sıfır iki P D D ve on bir doksan üç F O K'te fiyatlandığını görüyoruz. Sektör ortalamasına göre bir tık yüksek rakamlar olsa da Trabzon Limanı'nın hikayesi başlayabilir. Çünkü üst kanal direncine daha önce geçemeyen şirket, daha önce geçemeyen hissemiz artık yeni bir kanal direncine geçmiş durumda. Burada eğer zaten kanal bile katlayacak olsa yine ilk etapta şurada yüz elli liralara kadar bir fiyat hareketi, ikincisinde bayrak görüntüsünü çalıştırıp yüz yetmiş altı liralara kadar bir fiyat hareketi söz konusu. Ve bu fiyatlarda baktığımızda bizlere yüzde yetmişe yakın bir fiyat getirisiyle pozisyon alma imkanı veriyor. Dolar tarafına bakarsak dolar tarafında neler görebiliriz? Sonuçta bu koridordan bahsediyoruz ve yüksek getirilerden bahsediyoruz. Fakat şöyle de bir durum var. Aa, bu koridor hemen iki bin yirmi dört yılında yapılacak, bitecek diye bir olay yok. Bu zamana yayılacak bir süreç. Koridor bittiğinde, asıl ticaret anlaşmaları vesaire bittiğinde ve artık işlemeye başladığında Trabzon Limanı'nın karlılığı vesaire o zaman artacak. Yani bu şöyle bir durum. Uzun vade yatırım isteyen, işte çok yüksek getirili şirketler araştırmaya çalışan, küçük lotlu şirketler, küçük lotlu hisseler araştırmaya çalışan arkadaşlar için hikayesi olan bir şirketten bahsediyorum. Fiyat sizlere çok yüksek gelmesin. Bence çok yüksek bir fiyat değil. Çünkü baktığımızda da bakın Trabzon Limanı'nın artık dolara karşı da, dolar getirisine karşı da şurada arada majör bir direnci kırdığını görebiliyoruz. Yani Trabzon Liman'da, limanda şu an hava gayet olumlu bir şekilde esiyor.
Rüzgarı arkamıza aldık diyebiliriz. Şurada eğer tepe noktasından yeniden bir kırılım gerçekleştirecekse zaten bunu gerçekleştirdiğini net bir şekilde görüyoruz. Şöyle muazzam bir şekilde her iki seviyede de düşen kırılımı gerçekleşmiş. Yani dolar tarafında da güzel bir yerde düşen kırılım var. Türk lirası tarafında da zaten kanal kırılımı mevcut. Buradan geriye çekilirse dolar tarafında da yine üç nokta elli üç sentlere kadar bir onay hareketi. Onay hareketinden sonra yükseliş gerçekleşebilir. Onay hareket dediğim seviye neresi? Bizim maliyetlenebileceğimiz seviye. Hiçbir şey için geç değil. Eğer geriye doğru bir düzeltme yapacaksa güzel bir kanal desteğinden ya da düşen kırılımı yaptığı dolar tarafındaki desteğinden iyi yerlerden maliyetlenebilir. Yukarıya doğru ilk etapta yüzde yetmişlik getiriyi alabilir. Daha sonrasında ise uzun vadede bu hikaye gerçekleşir ve koridor gerçekleşirse bu şirketin bu hissesini bin liralarda görmek çok makul ve mantıklı rakamlar dostlar. Çok uzak rakamlar değil, çok uçuk kaçık rakamlar da değil. Ne şirketler ne hisseler hangi rakamlarda geziyor. O yüzden hikayesi olan bir şirket arıyorsak ve düzenli olarak iş yapacak bir şirket arıyorsak bu rakamlar çok ufak rakamlar. Hani derler ya burası dutluk diye, şu an Trabzon Limanı'nda da böyle bir hava söz konusu. Trabzon Limanı'na ilgili bu e, en azından öngörüyü sizlerle paylaşmak istedim. Benim şimdilik e, kısa bilgilerim bu şekilde. Tabii ki süreci yakından takip edeceğim. Zaten sizler de takip ediyorsunuzdur. Bunu incelemekte tavsiye ediyorum. Yani her zaman haber odaklı olabilecek şirketlerden bir tanesi, uzun vadeye, orta vadeye yayılacak ve yüksek getiriler elde ettirecek şirketlerden bir tanesi. O yüzden doğru yerlerden alım satım fırsatları her zaman kar getirisi elde ettirecektir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.